Muhtar götürmüş.
Ha böyle arkamdan gidiyordum, öyle geldi böyle tuttu.
Bu tepeye.
He, o kadın vurdu diyor aşağıda.
Muhtar tanıyordur muhtar. Bak kadın muhtarı aramış. Muhtar da bunu almış. Aradı.
Seni dövdüler mi o zaman?
Dövdüler.
Kim dövdü?
Bir adam dövdü, ağzımı kapattı. Böyle vuracaktı dakikadan orada adam beni dövdü.
Muhtar mı kapattı senin ağzını?
Ben evden çıktım, aşağı partiye gittim.
Anlatır mısın?
Açık oturayım dedim, biliyor musun? Oradan ben partide oturuyordum. Fatih'te kadın telefon etti adama. Adamın adı gel, yola gel dedi. Geldi, beni götürdü vurdular. Aldım ağzımı kapattı, bıçak vurdu bana.
Bıçak mı çektiler sana?
He. Çantamı attılar kolumdan, ne varsa hırkalarımı attı çöpe. İmandan sonra beni boğazımı sıktı böyle, çıktı vuracaktı. Böyle aklıma bıçak vuracaktı, adam da kurtardı. O muhtar, köpek bir kadın, kadınla o işi yaptı beni. O çiğdi beni, elimden paralarımı aldı. Oruç geldi ya, oruç geldi, para verdi, aldı elimden.
Ben size olayı nasıl soracağım?
İki tane muhtar yaptı, geldi, sokat attı.
Hı hı.
Ağzıma bir şey verecekti.
Sen sor da detayları anlatsın bana.
Beri dedi, ben açmadım ağzımda.
Tabii.
Aha böyle etti, elim ayağım ha böyle butlar, aha böyle etti. Tıtırdım, elim üstüme vurdu beni. İçimi çıkarttı, önüne etekleme şey çıkarttı beni. Her gün banyo yaptırıyor.
Çok korktun mu abla?
Korktum abi. Elim ayağım tuttu daha bu adama dedim beni eve götür. Üşeninle Ahmet'i Ali ara da götür dedim. Götürmediler. Böyle ağzımdan ağzımı kapattı o köpek.
Şimdi
Abilerimi özledim. Abilerim Erdil'i, Ali, onları özledim. Bunu özledim.
Tamam.
Adama dedim, abiciğim beni eve götür. Abi eli benim çıktı dedi, vurdu beni. Ağzıma içi arabadan basıp bayılttılar. Anası. Bayılttı, yaşam üstüne attılar. Ellerimi ha böyle kirekten bağırdılar beni. Ayağımdan böyle üstümden şurladı, çektiler, yırttılar. Adamın yanına götürdü, adama demiş polis, dedim ki benim kardeşim demiş mi dedi. Polis de dedi ki benim kardeşim dedi.
Bir telefon çaldı. Emniyetten arandık. İşte malum kişi şahıs şu an elimizde. Hani getirdiler. Suçlular da burada. Sizleri dedi karakola bekliyoruz ailesiyle dedi. Ailecek karakola gittik. Karakolda önce halamızın sağlık durumuna baktırdık direkt. Adli kontroller yapıldı. Sağlık durumu şu an iyi ama bir tecavüze uğradığını tespit edildi. Hem hastanelerde bilirkişi raporlarında hem de tecavüz eden şahıs tecavüz ettiğini itiraf etti.
Bu konuyla alakalı darp olayları var. Hap içirmişler, darp var. İki kişi tecavüz etmiş. Tecavüz edenin bir tanesi şu an tam olarak halamızın anlatmasına göre eski mahalle muhtarı. İlk şahısı zaten emniyet ekibiyle emniyet götürdü. İkinci şahısı emniyet tarafından aranarak kendisi ayaktan giriş yaptı. Ailesi getirdi. Bizleri serbest bıraktılar. Tabii ki önce hastane kontrolü yapıldı tekrar. Adli vakaya gönderdiler. Herhangi bir cinsel istismarda bulundukları için, tecavüz olduğu için bunu netleştirmek istediler. Bu netleşti, tecavüz olmuş. Tekrar söylüyorum. Tecavüz eden şahıs tecavüz ettiğini itiraf etti. Direkt bilirkişiye. Cezalarını fazlasıyla fazlasıyla çeksinler. Çünkü karşısındaki bir insan engelli bir insan, 50 yaşında yaşlı bir insan, çocuk haklı gibi. Şu masum insanı nasıl tecavüz edebildiler? Nasıl vicdandır? Nasıl vicdansızlıktır? Adalet yerini bulacaktır. En ağır cezayı almalarını talep ediyoruz. Ettik de en ağır cezayı da alacaklar. Tutuklanarak cezaevine götürüldüler. Bizim canımız yandı ama başkalarının canı kesinlikle yanmasın. Karakoldayken tecavüz edenin oğulları tarafından sosyal medyadan görülüp babalarının evinde bu halamın olduğunu biliyorlarmış. Direkt karakola getirmişler. O yönden karakoldan bize dönüş sağladılar. Biz de karakola gittik. Gördük. Biraz içimizdeki kor ateş söndü açıkçası. Ama tabii ki işin içinde taciz olunca bu çok büyük bir mesele. Gerçekten büyük bir mesele. İçimizden atamadık. Ama yine diyoruz, biz devletimize güveniyoruz. Devletimiz gereken cezayı verdi zaten, vereceklerdi. Halamızı bize sapsalim getirmişlerdi ama tecavüz olduğunu duyduk. Onu duymasaydık, tecavüz olayını duymasaydık hiç kimseden şikayetçi olmayacaktık. Herkes kendi hayatına devam edecekti. Ama işin içinde tecavüz olduğu için sonuna kadar mücadele ediyoruz. Sonuna kadar destek. Gereken her şey zaten yapıldı. Cezalarını bir an önce çekmelerini istiyoruz.
Deli kendisi.
Ha?
O deli kendisi.
Fadeli diyor. Vur bunu abi.
Tamam.
Kim?
Ha, küfür ediyorlar değil mi sana?
Bana eve gelmeyi istedim.
Peki sen eve gelmek istedin mi?
Orada market var. Markette benim burada etti diyordu. Sen misin dedim, yok dedim.
Oradan parktan aşağıdaki şeydeki parktan kaçırılmış.
Peki. Muhtar aradı.
Ankara Caddesi'ndeki.
Muhtar da adam geldi, çağırdı kutudu.
Çek ayağını çek.
77 58 merkez 76 20. 46 ekibimizin almış olduğu araç çekme belgeli efendim, gün nöbetçi otoparkına men ettik bilginize.
76.